Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X oynuyoruz. Ve arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Çok merak ettim ve buralara bak bakıyorum arkadaşlar. Bunlar ne? Böyle farklı farklı şeyler geliyor arkadaşlar ve kale evi geliyormuş. Böyle perili ev. İçine acaba gelebilir miyim diyorum, çok merak ettim. Ve burada bir şey yapılıyor. Böyle kaleye bir şey yapılıyor. Ne yapıldığını bilmiyorum. Şuradan bir sorsak robota cevap verir mi? Sana bir sır vereceğim. Bu kalede acayip eğlenceli şeyler inşa ediyorlar. Ne olabilir ki acaba? Hayal gücünü kullan. Bir şeyler inşa ediyorlarmış eğlenceli arkadaşlar. O zaman bakalım. Buraları oha. Robota bir şeyler oluyordu. Anladım, böyle bir şey olmuş. Ve bu nasıl bir yer olmuş ya? Yokuşlu yokuşlu falan çok değişik olmuş yani. Yokuşlar falan var. Böyle her yere yokuşla gidiliyor. Galiba karşıda bir yer var, oraya gitsek. Doğum günü yeri. Ben şu kostüm sunucu bağlantısı kesildi diyor arkadaşlar. Bir de oyuna başlayacağım. Sunucu bağlantısı kesildi dedi. Niye dedi anlamadım. Tamam. Şuraya gitmek istiyorum. Bu da ne? Hmm, güzel. Elmas geliyor. Arkadaşlar şu anda online olanlar bana ışınlanabilir. Çevrim dışı değilim. <clears throat> Çevrim içi yaptım kendimi. Şu robotu merak ettim. Robot ne olmuş ki? Şey yok öyle gözüme çarpan. Ne var? Şuradan bakalım arkadaşlar. Duyurular olay oluyor ya. Bu. Hmm, devrimin adı farklı araba bölümü. Hadi yeni arabalar keşfedelim. Hmm. Arkadaşlar şimdi bilmiyorum ki ne olmuş böyle. Aa, böyle şeyler falan var. Bunlar vardı zaten diye. Ha bak, bunlar gelmiş arkadaşlar herhalde. Şurası da gel, oyunu yüklediğimden beri hep burada böyle. Hiçbir şey olmuyor oraya. Arkadaşlar burada dün bir parti yaptık. Partideki fotoğrafları bugün paylaşırım diye düşünüyorum.
Sonra ay düştüm. Ay, aa şelale varmış burada, çok güzel. Yine mi kesildi ya? Neden böyle oluyor anlamadım. Size de oluyor mu arkadaşlar? Sunucu bağlantısı kesilip duruyor. Hı. Şuradan şunları alalım. Buna rağmen hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Vakit kaybı. Çıkarmaz. Bunu beş bin ya da daha fazla altın değerine mobilya partisi. Sonra şu odaya gitmek istiyorum bakın. Şu, bir dakika. Onun için ben şey giyecektim. Çünkü oraya gitmeye çalışıyorum. Için böyle gideceğim. Bunu böyle yukarı çıkarıyorsun. Ama şeyler satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapmam lazım. Ah, parayla bir de çok iyi. Uygun fiyatlı. Oha, çok uygunlar bu arada. Fiyatları bayağı uygun. Petler için bir şey alma getirmemişler. Hepsini alırım ki ben ben. Fiyatları çok uygun. Mesela şimdi bir şeyler alırım. Şu yatağı alacağım. Yatak beğenmedim. Yatak gerçekten güzelmiş. on iki liram kaldı. iki lira. Böyle motorlar falan gelmiş. Ay arkadaşlar yine mi ya? Sinirim bozulmaya başladı artık. Birazdan videoyu kapatacağım çünkü böyle bir daha böyle olursa videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü yani siz de sıkılıyorsunuz. Ben de sıkılıyorum artık. Hemen şuraya gidelim ya. Şöyle bir şey yapayım. Arkadaşlar evet, aa, şu kaleyi çok merak ettim ben. Kaleye doğru gidelim mesela. Biraz çok pahalı ama. Yani pahalı. Ama çok güzel gibi gözüküyor. İçini yapmışlar herhalde. Evet, içini yapmışlar. Ama böyle ee, buraya Niye geçilmez?
Burayı kapatmışlar.
Hı? Buradan geçmek istiyorum. Mesela merdiven var orada. Allah ne? Şurada deliği var.
Nasıl olabilir böyle bir park? Hırsız gibi girelim biz de. Yukarıya çıkamıyoruz mu? Bunun üstünde ne var acaba?
Burada
Tamam.
Bu arada gerçekten burayı döşemişler. Yani orası çünkü kapalıydı. Yeniden saatler mi geldi? Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Çünkü error verip duruyor. Sizi çok seviyorum. İnşallah arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sizi buradan öpüyorum. Bye.